Efendim merhabalar. E, piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirmeye e, devam ediyoruz. E, sabahleyin dokuzdan beri esasında canlı yayınlarımızla size finansal piyasalarda ve ekonomide ne olacakları anlatmaya çalışıyoruz. Zaman zaman tekrar ediyoruz ki böyle günlerde e, çok günlük koşuşturmacalar içerisinde ne yaptığımızı, nereye gittiğimizi unutmayın. Kendimizce vermeye çalıştığımız bu. Hep böyle bir e, sakin kalmayı sağlayacak haber trafiğinden de biraz dışarı çıkıp elbette haberlerin, gelen haberlerin değerlendirmesini yapıyoruz ama nereye gidiyoruz da size anlatmaya çalışıyoruz. Şu anda e, sabahleyin itibariyle yaptığımız yorumda en beklediğimiz ve en olumlu senaryo dediğimiz Merkez Bankası'nın e, piyasadaki likiditeyi çekmesi, dövizle müdahale etmesi, bunun dışında da bu likiditeyi çekmek için bankalara verdiği bono ile e, döviz alacak kimsenin kalmaması. Amacımız oydu. Sabahleyin söyledik, e, bireysel yatırımcı talebi çok uzun süre devam etti. Ancak öğlene doğru saat on ikiye doğru bireysel yatırımcı talebi durdu. Hatta dövizde bir miktar satış başladı. Şimdi ben tabii saat saat bunları takip ediyorum. Ee, tam böyle işte saat on üç kırk dokuz gibi, on üç kırk beş gibi ya da değil mi? Ya da on üç otuza doğru Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de haber de geldi. Yani hani orada da bir araştırma, soruşturma. Şimdi e, bu araştırma, soruşturma e, haberiyle iş tersine dönecek mi, dönmeyecek mi e, diye e, baktık. Şimdi e, burada sabaha göre dolar T L'de bir değişiklik yok. E, borsada ise bir değişiklik var. Getirelim ekrana. Hem bir dolar T L'yi ekrana getirelim, hem de bir e, borsayı ekrana getirelim. De, yani ben sabahleyin yanıldım tabii, onu da söyleyeyim. Hani borsa eksiyle açar dedim. Borsamız bir yeşil yaktırıldı ama hani bu borsadan bir cacık olmaz dedik kendi şeyimizce, E, borsada bir yükselişle açıldıktan sonra görüyorsunuz şu anda sekiz bin dokuz yüz otuz yedi seviyesine kadar çekildik. Sabahki açılış seviyesinin altına geldik değil mi? Şu anda e, borsada e, kazanımlar geri verildi. Bir karışıklık da söz konusu. Dolar T L'de ise alıştığımız grafik. Bakın bu e, yukarı hareketin ardından yataya geçmiş bir hareket. otuz sekiz seviyesinde merkez döviz satmaya devam ediyor bankalar aracılığıyla. Şimdi bu dakikadan sonra şu düşünce devam. Arkadaşlar, döviz talebi piyasadaki likidite kadar gelir. Bu likidite Merkez Bankası tarafından çekilir. Bir hafta mı on gün mü haber akışına göre döviz yatay gitmeye devam eder. Yatay gitmeye devam eder. Peki haber trafiği ve gelişmeler ileriye dönük beklentileri olumluya çevirmezse ne olur? Faiz yukarıda kalır. Ekonomide e, yavaşlama ve siyasetçi açısından faizi yüksek tutup enflasyonla mücadele edeceksin, ekonomiyi yavaşlatacaksın. Yoksa tekrar nas geri mi dönecek konuları gelir. Orada da Mehmet Şimşek ve Cevdet Akçay'ın söyledikleri yapılırsa durulur. Döviz, faiz yukarıda, ekonomi yavaşlayarak durulur. Yoksa Mehmet'le Cevdet gider. Önce Cevdet gider. Sonra Mehmet gider. Bunlar olasılık dahilinde. Çünkü burada beklentiyi çevirecek bir şey olması lazım. Ya faizi yukarıda tutacaksın ve enflasyonla mücadelede ileriye dönük ben ne gerekiyorsa yapıyorum mesajı vereceksin. Şirketler batacak, ekonomi yavaşlayacak, riskli varlıklar aşağı gelecek diyeceksin. Ya da nasıl döneceksin? Orada karar hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın elbette. Onun üzerinde başka bir güç tanımıyoruz. O nedenle burası daha belirsiz. Ya bu döviz bugün ne kadar satıldı? Bugün de herhalde bir beş on yakmışlardır diye tahmin ediyorum. Ama tabii öğle saatlerine kadar o kadar yakmamışlardır. Ya beş on yakmış olabilirler, doğru. beş on yakmış olabilirler. Ee, çünkü bugün en baba gündü yani. Bu arada tabii e, faiz ne oldu? Faiz ne oldu? Ona da bakmak lazım. Çünkü e, faiz tarafında şimdi bir stopaj düzenlemesi var. Onun bir etkisi var. Söz olarak konuşuluyor ama bu akşam muhtemeldir ki e, akşamleyin e, o stopaj düzenlemesi gelecektir beklentisi var. Gelmezse fena olur. Şimdi e, faizde elli beşler olmadı. Hani e, biz hani böyle elli beş altmışlara yönelik bir şeyler e, başladı. E, piyasada stopaj düzenlemesiyle devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden yeterince bir önlem alınmadı ama piyasa şu anda dolar T L'de durulmuş gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bunun yukarı gitmesi olasılığı var. Şimdi kredi reyting kuruluşları bir değişiklik yapmak, yapmaz. Yani e, ondan sonra bir şey yapmaz. E, not düşüreceğini de zannetmiyorum ben açıkçası. Not arttırımı zaten olasılığı ortadan kalktı. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ee, Halkbank hissesine bakar mısın? Vallahi ben hisseye hiç bakmıyorum ya. Borsaya bakmıyorum maalesef ya. Onu bilenlere soracaksınız. Daha sonra sorarız tabii hani Halkbank hissesinde ne var diye. Ee, kayyumu var, C H P'si var. Vallahi evet tabii var var. Her şey var. O yüzden daha e, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü bu böyle kolay bitecek bir şey değil. Tamam mı? Enflasyonla mücadele programı falan filan hikaye bitti onlar. Ondan sonra bundan sonra bakacağız. Yani cacık olur mu olmaz mı diye. Bundan sonra Türk ekonomisinden de e, cacık olmaz. Biriken rezerv ile ne kadar? Ya şimdi bu mesele şu, sadece rezerv. Ya bir hafta on günde olaylar ortadan kalkmayacağına göre sürekli bir rezerv şeyi olacak. E, ihtiyacı olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bence hani ben sabah da söyledim ya, bu borsadan bir cacık olmaz yani. Hiç borsayla falan uğraşılmaz yani. Dövizi tutarlar ama borsa devam yani. Bu iş çünkü devam edecek. Para girmedikçe borsayı tutamazlar. Tamam mı? Yani benim olumsuzluğumun nedeni bu. Ama dolar T L'de de önlem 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 alacaklar. Böyle haber gelip bu kadar az önlem olursa orası da şey yapar. Takip edeceğiz. Ama hani faiz de şu anda likiditeyle tutulmuş gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin kararı. Eğer ekonomiyi biz yavaşlatacağız, gereken neyse yapacağız, beklentileri düzelteceğiz, faiz de yukarı kalacak derse kur yukarı gitmez. En son çekersin freni, inersin aşağıya, K K M'ye getirdim dersin, biter konu. Dolayısıyla kuru tutabilirler. Ama ya bunlar olup biterken seçim, şu, bu, her türlü haber gelir yani. Bir yerden sonra Allah korusun insanlar ya bunlar her şeyi yapar, onu da yapar, bunu da yapar diye çalışmaya başlayabilir. Ee, şey mekanizması, e, nedir adı? Dedikodu mekanizması onu engelleyemezler. O yüzden nihayetinde ben yine bir kısa toparlama yapmış ve sizin sorularınızı e, cevaplamış olayım. Yani bence riskli hiçbir varlıkta kalınmaz. yüzde elli T L, onda da kısa vadeli hatta gecelik mevduat. Tamam mı? Yani S and P doğru söylemiş tabii, kur riski falan filan. Tabii. Tabii.
Ya e, hala Mansur Başbakan red e, başkan mı plan? On, ya o benim hani uzun vadeli senaryomdu. Orada da alttaki şey şuydu. İmamoğlu'nu kesinlikle e, Cumhurbaşkanı yapmayacaklar diyorum. Kesinlikle aday olmayacak diyorum. Şimdi ama bu olanın ardından ne olacak emin olun ben de bilmiyorum yani. Yani benim en iyi senaryom yine dediğim gibi Cumhurbaşkanı'na abicim sana tamam hani gitme, koruyoruz, ediyoruz, kalıyorsun ama parlamenter sisteme dönüyorsun şeyine dönülebilir mi? Göreceğiz hep birlikte. Çok tarihi günlerden geçiyoruz. Arkadaşlar trade için falan yani ben hiçbir şeye bulaşmam. Borsaya hiç bulaşmam. Sabah da söyledim size. Hiç bulaşmam yani. Cuma da buluş, bulaşmadım. Bugün de bulaşmadım. Bundan sonra da bulaşmam. Ha ne zaman risk alabilirle ilgili yorum yaparım size. Yani daha önce de ben bu borsada evet hisse senedi alınabilir. Çünkü işte bir hikaye yazıldı falan diyordum ama yani ben bu borsada iş yapmam diyordum. Yani bu mide bunu kaldırmaz. E zaten iyi ki de kaldırmamış yani. Kesinlikle riskli varlıklardan uzak tutma. Dolar T L. Dolar T L'de dolar pozisyonun varsa, özür dilerim borcun varsa bu fiyattan kesinlikle kapat. Çocuğunu okutuyorsan, şirketinin borcu varsa, ileride bir gün yurt dışına gideceksen, döviz ihtiyacın olacaksa bu seviyeden kesinlikle o riskleri kapat. Kapat, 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 kapat. Ama spekülatif amaçlı portföy yönetimi açısından yüzde elli döviz alabilirsin. Gerisini alıp almayacağımızı dakika dakika bakıyoruz. Bugün beklediğimiz senaryo gerçekleşti. Yani bak İmamoğlu işi oldu. otuz altıdan otuz sekize geldi. Orada kaldı dedirtmek için her şeyi yapacaklar. Kurun yukarı gitmesine kesinlikle izin vermeyecekler. İmkansız. Ha, her şey kontrolden çıkar. Başka şeyler olur bilemem. Ben onu beklemiyorum. Ben onu beklemiyorum. Ya seçim olsa bile kuru tutabilirler. Bakın onu da söyleyeyim size. Yani şu anda İmamoğlu, İmamoğlu haberine ben dedim. Yani satış fırsatı kırk bir, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir satış fırsatı dedim. Bak otuz sekiz. Şimdi diyorum ki otuz yedi otuz sekizden her türlü yüzde elli portföyünüze e, dövizinizi alın. Risk alınmaz. Ama bu dövizi tutacaklar. Bu dövizi tutacaklar. Seçim kararı alınsa bile bence dövizi tutacaklar.
Yani onu söyleyeyim. Yani, aa, seçim oldu artık hiçbir şey. Hayır abi, tutacaklar yani. Ha, daha biraz yukarıda tutacaklar, daha aşağıda tutacaklar. O zaman o tabii ayrı bir konu ama yani zaten çok büyük bir şey oldu. Bu iktidar gitmek istemiyorsa bu dövizi tutacak. Başka yapılacak bir şey yok. Tartışma tutabilir mi tutamaz mı tartışması? Tutabilir abi. Tutabilir. Ha, dediğim gibi ama yani Artunç Hocam ya sen bir buçuk sene önce T L T L dedin. Herkes sana deli misin dedi. Sen bu kadar zaman gelmiş artık döviz alın desene. Ben doğru söylüyorum abi. Döviz riskin varsa kapat. Evet, portföy yönetimi açısından yüzde elli alın. Tamam mı? Diyebilirim. Tamam mı? Hiçbir yanlışı yok bunun. Ne risk, ne risk olacak? Yani şirket açısından şirketler riskini kapatmayacak mı? Bireyler riski. Ama döviz spekülatif almayın. Zarar edebilirsiniz. Döviz uzun süre burada kalır. Döviz uzun sürede burada kalabilir. Döviz daha aşağı düşebilir. Tamam mı? Çünkü faizin nerede oluşacağına bakmak gerekiyor. Evet, benim söyleyeceklerim özetle bunlar. Riskli varlıklardan uzak durmak lazım. Stopaj kalkarsa ee, valla geriye yansıyacağını zannetmiyorum. Tamam mı? Yani stopajla ilgili kararın geriye yansıyacağını düşünmüyorum. Ee, her ay yüzde üç faiz. Valla bence mevduat, kısa vadeli mevduat, overnight falan T L'de bir likiditeniz olsun, bir miktarda ee, şeye bakın. Ee, nedir adı? Ee, T L'de durun diye düşünüyorum ben. Evet. Ee, bütün bu e, gelişmelerin ardından yine gelişmeler, enteresan gelişmeler olduğu takdirde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizlerden ricam b s ekonomi nokta com web sitemize geliniz. b s ekonomi nokta com web sitemizde Golden Swan üyeliğimiz var. Oraya üye olunuz. Amerikan borsalarında bence yükseliş göreceğiz kısa vadede. Bugün kaç milyar dolar yakıldığını akşama görürüz. Ee, ama bence e, şöyle söyleyeyim size. Ona da baktım aşağı yukarı rakam olarak. Yani e, mesela Cuma günü halk beş aldıysa bugün üç aldı. Yani yarı yarıya gibi düşünebilirsiniz. Sonsuz para yok rezervlerde elbette. Ama K K M var. Ondan sonra. Ee, Daha detaylı bir konuşmayı e, gelişmelere bağlı isterseniz gece yarında e, saatlerinde sadece üyelerimize yapalım. Burada sorduğunuz bazı sorular var. O sorulara burada cevap vermeyeyim ben. Orada kapalı ortamda mümkün olduğunca sizin sorularınıza cevap vermeye çalışayım. b s ekonomi nokta com web sitemize geliniz ve üye olunuz. Sorduğunuz her sorunun cevabını orada vermeye çalışacağız. Sevgi ve saygıyla kendinize iyi bakınız efendim. Tekrar görüşmek üzere.
Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu, bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum altı ay sürer.